Çözeltilerde tanecik derişimine bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler denir. Deniz seviyesindeki bir kilogram saf suda çözünen tanecik sayısının mol sayısına göre oluşan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığındaki ve donmaya başlama sıcaklığındaki değişimi gösteren grafikler aşağıdaki gibidir. İlk grafikte bir kilogram suda çözülmüş tanecik sayısı yani mol, işte bir molken sıfır nokta elli iki derece artmış, kaynama noktası yüz virgül elli iki olmuş, iki molken yüz bir virgül seksen dört olmuş gibi. Donma noktası da her bir kilogramda çözülmüş tanecik sayısı mole karşılık bir mol için bir virgül seksen altı derece düşmüş. Bu bilgileri ve grafikleri kullanarak bir, iki ve üçüncü soruları cevaplayınız diyor. Birinci soru. Saf su içerisinde çeşitli mineraller bulunmaz diyor. Deniz seviyesindeki kaynama noktası da saf suyun yüz derecedir demiş. Günlük hayatta insan vücudunun ihtiyacı olan çeşitli mineralleri karşılamak amacıyla kaynak suları içme suyu olarak kullanılır. Ve kaynak sularında kalsiyum, magnezyum, demir gibi işte nitrat, flor, çinko, sodyum mineralleri bulunur diyor. iki yüz mililitrelik bir pet şişedeki kaynak suyunun deniz seviyesindeki kaynamaya başlama sıcaklığının yüz bir virgül sıfır dört derece olarak ölçüldüğünü söylüyor. Buna göre pet şişede yer alan kaynak suyunda bulunan iyonların toplam mol sayısı kaçtır? Normalde su yüz derecede kaynayacaktı. yüz bir virgül sıfır dört derecede kaynadığına göre kaynama noktası bir virgül sıfır dört derece artmış. Kaynama noktası bir virgül sıfır dört derece arttığına göre demek ki bu çözeltinin içerisinde, bu kaynak suyun içerisinde iki mollük madde var. Yani iki mollük iyon var. Şimdi iki mollük iyon da bir kilogram sudadır. Dolayısıyla bir kilogram kaynak suyunda iki mollük madde var. Bu arada kaynak suyunun bir mililitresinin bir gram olduğunu söylüyor. bir kilogram bin gramdır. bin gram da aynı zamanda bir mililitre. Dolayısıyla bin mililitrede iki mol iyon var. Bizim ise elimizde iki yüz mililitrelik bir pet şişe var. bin mililitrede iki mol ise acaba iki yüz mililitrede kaç mollük iyon var diyerek beşe böl, ikiyi de beşe bölerek iki bölü beş sıfır virgül dörttür. Dolayısıyla bu kaynak suyun içerisinde sıfır virgül dört mollük iyon vardır. Dolayısıyla sorunun cevabı da D şıkkıdır diyebiliriz. Antifriz daha çok otomobil motorlarında radyatöre motor soğutma suyunun donmasını engellemek amacıyla katılan bir çözeltidir. Genelde antifriz olarak etilen glikol yani C iki H altı O iki ile suyun karışımı kullanılır. Deniz seviyesinde hava sıcaklığının eksi beş derece olduğu günlerde motor soğutma suyunda donma olmaması için beş kilogram suya eklenmesi gereken glikol miktarı yukarıdakilerden hangileri olabilir diyor. Şimdi hava sıcaklığı eksi beş derece ise glikolun donma noktasının eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz gibi bir şey olması lazım. Yani eksi beşten daha küçük bir değere sahip olması gerekiyor. Eksi beşin daha büyük olması gerekiyor. Yani mesela işte eksi altı işte donma noktası, eksi yedi, eksi sekiz gibi değerler olması gerekiyor. Gidip gidip glikolün donma noktası atıyorum eksi bir derece olsa eksi beş derecelik havada donmuş olarak kalır. Dolayısıyla motor da bu anlamda çalışmaz. Bizim değerlerimiz eksi beşten daha küçük olacak. Şimdi beş kilogram su var elimde ve her bir kilogram suda çözünmüş taneciklerin mol sayısı her bir mol için bir virgül seksen altı derece. iki mol için eksi üç virgül yetmiş iki derece. Bizimki en az eksi altı, yani eksi beşten daha büyük olacak. üç mol olduğu zaman da eksi beş virgül elli sekiz derece. Yani bizim molümüz mesela eksi beş virgül elli sekiz derece olsa olur. Yani üç mol olsa olur. Ama iki mol iki ile üç arasında şuralarda bir değerde olsa da olur. O zaman yani o zaman biz şurada bu maddelerin kaç mole karşılık geldiğine bakalım. dokuz yüz otuz gram örneğin kaç mol? dokuz yüz otuz bölü, tabi buradaki glikolün M'i, M A'sı da altmış iki. dokuz yüz otuz bölü altmış iki. altmış ikinin üç katı, altmış ikinin bir buçuk katı daha doğrusu doksan üçtür. Dolayısıyla şöyle bir buçuk, onunla da çarparsak tam on beş kat diyebiliriz yukarıya doğru. Dolayısıyla on beş mollük bir madde var. Ama beş kilogram su da var. Dolayısıyla beş kilogramda on beş mol varsa bir kilogramda beşe böl üç mol vardır. Dolayısıyla tam üç mole karşılık geliyor. Yani bir kilogramda üç mol olduğu zaman zaten donma noktası eksi beş virgül elli sekiz ki ben bunu istiyorum zaten. Yani eksi beşten daha küçük olmasını istiyorum. Bu olur. İkinci duruma da bakalım. altı yüz yirmi olduğu durumda. altı yüz yirmi olduğu durumda altmış ikiye böl. Burada on mol olur. beş kilogramda on mol varsa bir kilogramda iki mol olacaktır. E, iki mol olduğu zaman ise donma noktası eksi üç, eksi üç virgül yetmiş iki oluyor. Orada donmuş oluyor. O istediğim bir durum değil. Onun altındakiler de dolayısıyla istediğim bir durum olmayacak. Dolayısıyla burada yalnızca bir, yani dokuz yüz otuz gram olduğunda glikol, yani antifriz, ancak o şekilde motor çalışabilir. Deniz seviyesinde hazırlanan bir, iki ve üç nolu çözeltilerdeki su kütlesi M su, çözünen katının mol sayısı N ve çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibi verilmiştir. Çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişkinin de T bir eşit T üç, onun da T ikiden büyük olduğunu söylüyor. Buna göre hangileri doğrudur? Öncelikle buradaki maddelerin tanecik sayısını da bulalım isterseniz. Tanecik sayıları arasındaki ilişkide ya da tanecik sayıları. Sodyum klorun bir sodyum bir klor iki tane taneciği var. Potasyum sülfat iki potasyum bir sülfat üç taneciği var. C altı H on iki O altıda suda moleküler çözündüğü için bir tane taneciği var. Şimdi T bir ile T üçün kaynama noktaya baş, kaynamaya başlama sıcaklıkları eşit olduğuna göre çözünen maddelerin derişimleri de derişimleri birbirine eşit olması gerekiyor ve T ikinin de bu eşitlikten daha az olması gerekiyor. Şimdi sodyum klorürün molalite bu arada N bölü kilogram cinsinden suyun kütlesine eşittir. Sodyum klorürün molalitesi bir mol Böyle kilogram su iki kilogram. E, tanecik sayısı da iki olduğuna göre çarpı ikiden. Dolayısıyla bir molarlik bir toplam iyon derişimi var. bir molarlik bir etki var. Dolayısıyla T üçte de bir molal olması gerekir. T üçe baktığımız zaman T üçteki molalite N bölü N'i zaten iki. N bölü kilogram su, o da zaten M. Burası bire eşit olması gerekiyor. Çünkü top zaten bir tane tanecik sayısı var. Dolayısıyla buradan M eşittir direkt iki olduğunu bulabiliriz. Yani iki bölü M bir olduğuna göre M buradan iki olacak. Dolayısıyla M eşittir ikidir ifadesi doğru. Burada N ise, yani daha doğrusu T ikinin molalitesi ise birden küçük olmalı. Bu M bu arada kütle değil, molalite. T ikinin de molalitesi birden küçük olması gerekiyor. Şimdi T ikinin molalitesi için molalite eşittir N bölü N bölü kilogram su bir. Yani molalitesiyle mole eşit N. Ama üç tanecik olduğu için üç N. üç N taneciğin molal üç N'in eşiti birden küçük olması gerekiyor. Yani N küçük olmalı bir bölü üç. E burada ise N'in bir olduğunu söylemiş. bir, biri bırak bir bölü üçten daha küçük olması gerekiyor. Bu yanlış. Birinci ve ikinci çözeltiler elektrolittir. Birinci ve ikinci çözeltiler suda iyonlarına ayrıştığı için elektrik akımı iletir. C altı H on iki O altı ise elektriği iletmez. Moleküler olarak çözüldüğü için dolayısıyla üç doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı da bir ve üç, yani C şıkkı diyebiliriz. Güçlü bir asit olan sülfürik asit su ile her oranda karışabilir. Çok yüksek korozif etkiye sahip olan sülfürik asit cilt ve metallerle tepkimesinde temas ettiği yüzeye zarar verir. Bu sebeple laboratuvar çalışmalarında standart çözeltiden alınan bir miktar örnek su ile seyreltilir ve istenilen derişimde çözelti elde edilir. dört, beş ve altıncı soruları verilen bilgilere göre çözünüz diyor. Aynı zamanda derişik H iki S O dört sulu çözeltisinin etiket bilgileri olarak kütlece yüzde kırk dokuzluk sulu çözelti olduğu, yoğunluğunun bir nokta iki gram bölü santimetre küp ve M A'sının da doksan sekiz olduğunu söylüyor. Şekilde bilgileri verilen sülfürik asit çözeltisinden alınan örneklerin hacimleri belirtilmiştir diyor. Birinci çözeltiye işte yüz mililitre, ikinci dört yüz mililitre, üçüncüye de beş yüz mililitre lik bir örnek alınmış. Örnek çözeltiler su ile karıştırılarak hacimleri bir litreye tamamlandığında oluşan çözelti derişimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Öncelikle biz şu yüzde kırk dokuzluk çözeltinin derişimini bulalım ki kütlece yüzde derişim, işte yoğunluk ve M A verilmişse direkt molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A formülüyle derişimini bulabiliriz. Bu mavi denizde yüzen on maymun diye de kodlanabilir. Şimdi molaritesi eşittir. Yoğunluğu bir nokta iki, kütlece yüzde derişimi kırk dokuz çarpı on bölü M A'sı da doksan sekiz.
Buradaki işlemleri yapacak olursak bir bölü iki, bir virgül iki çarpı on, on iki bölü ikiden altı molar. Siz şimdi altı molarlık örnekten kaç mililitre alırsanız alın, H iki S O dört burada homojen olarak dağıldığı için derişim altı molar olacak. Yani yüz mililitrelik örnekte altı molar, dört yüz mililitrelik örnekte altı molar, beş yüz mililitrelik örnekte altı molar. Ama siz üzerine su ekleyince, su eklenerek bir litreye tamamlarsanız tabii ki su ekledikçe derişim azalacaktır. Şimdi bize de son durum bir litre üçünü de tamamlamış burada. Son durumdaki derişimi soruyor. Bunları da M bir V bir eşittir M iki V ikiden bulabiliriz. Şimdi ilk durum, yani birinci örnek için ilk durumdaki derişim zaten altı, hacmi yüz mililitre. Son durumdaki derişimi arıyorum. Son durumdaki hacim de bir litre, yani bin mililitre. Dolayısıyla buradan M iki sıfır virgül altı gelecek. İkinci durumda yine altı çarpı altı çarpı yüz değil tabii, altı çarpı yine derişim altı ama hacim dört yüz, altı çarpı dört yüz eşittir M iki çarpı bin. Buradan M ikide şu iki sıfır atalım. yirmi dört bölü ondan iki virgül dört gelecek. Son durumdaki derişimde, üçüncü kaptaki derişimde altı çarpı beş yüz ki burada zaten yarıya düşecek. M iki çarpı bin, bire iki. Burada da M iki üçtür. Yani sıfır altı iki nokta dört üç. sıfır altı iki nokta dört üç yani C şıkkı diyebiliriz. Şekilde bilgileri verilen derişik H iki S O dört çözel, sulu çözeltisinden beş yüz gram alınarak üzerine su kütlesi, su ile kütlesi altı yüz beş grama tamamlanıyor. Bu işlem sonucu elde edilen çözelti ile ilgili sorularının doğru cevapları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Birinci soru çözeltideki H iki S O dördün mol kesrini soruyor. İkincisinde ise çözeltinin bulunduğu sıcaklıkta H iki S O dördün buhar basıncı iki milimetre civa, saf suyun buhar basıncı kırk milimetre civa ise çözeltinin buhar basıncının da kaç milimetre civa olduğunu soruyor. Öncelikle bir için çözeltideki H iki S O dördün mol kesri H iki S O dördün kendi molü ile şöyle N, şöyle yine N asit yazalım, yani Na olsun, bölü asitin H iki S O dördün molü ile suyun molünün toplamına eşittir. Şimdi H iki S O dört çözeltisinden beş yüz gram alıyorsunuz. Bu beş yüz gramın acaba kaç gramı H iki S O dört? Kütlece yüzde kırk dokuzluk olduğuna göre, yani her yüz gramın kırk dokuz gram burada H iki S O dört. O zaman acaba beş yüz gramın kaç gramı H iki S O dört? Buradan kırk dokuz çarpı beş gram H iki S O dört olduğunu görebiliriz. Geri kalanı da, yani kırk dokuz çarpı beş gram, geri kalanı da su. kırk dokuzu da beş ile çarparsak şöyle kırk dokuz çarpı beş, beş kere dokuz kırk beş, dört, beş kere dört yirmi, yirmi dört, yani iki yüz kırk beş gramı burada H iki S O dört, geri kalan yani iki yüz elli beş gramı da su.
Şurası asit diyelim şöyle. Şimdi bir de üzerine su ekliyorsunuz ve kütlesi altı yüz beş gram oluyor. Yani yüz beş gram daha su ekliyorsunuz. Şimdi dolayısıyla bu kapta, bu elde edilen kabın içerisinde iki yüz kırk beş gram asit var. iki yüz elli beş artı yüz beşten yani üç yüz altmış gram da su var. üç yüz altmış gram su, iki yüz kırk beş gram asit. İşte bunların mollerini bulalım. Öncelikle asidi bulalım. iki yüz kırk beş bölü doksan sekiz. dokuz yani iki katı, iki, iki buçuk katı gibi bir durum var sanırım. Şöyle şurada bölelim ya da iki yüz kırk beş bölü doksan sekiz. iki desek iki kere sekiz on altı, bir var on sekiz, on dokuz, on beşten altı çıktı dokuz, on üçten dokuz çıktı dört, kırk dokuz, dört yüz doksanda bir virgül attım. beş ile çarparsak beş kere sekiz kırk dört var, kırk beş, kırk dokuz. Yani iki virgül beş mol asit var. Su ise, en su ise üç yüz altmış bölü suyun eması on sekiz. Buradan da yirmi molde su var. Şimdi rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi X, X H iki S O dört yani H iki S O dördün mol kesri kendi molü iki buçuk. Toplam molde iki buçuk artı yirmi. Yani iki buçuk bölü yirmi iki buçuk. on ile çarparsak yirmi beş bölü iki yüz yirmi beş. Şimdi bu her iki tarafı beşe bölersek beş bölü yirmi ikiyi beşe böldük. dört kere beş yirmi, yirmi beşte beş, beş kere beşe böldüm bir, beşe böldüm dokuz. Yani bir bölü dokuz. İlk durumda çıkan, yani bir bölü dokuzdan zaten cevap da geliyor ama biz yine diğerini de bulalım, nasıl bulunduğunu görelim. Şimdi buradaki buhar basıncı da Raoult kanundan hareketle son durumdaki çözeltinin buhar basıncı asidin saf haldeki buhar basıncıyla ki o iki asidin mol kesitinin çarpımı ki o bir bölü dokuz bulduk zaten artı saf suyun buhar basıncıyla ki o kırk suyun mol kesri ki mol kesirleri toplam bir olacağı için suyun mol kesri sekiz bölü dokuz olacaktır. Buradan hareketle iki bölü dokuz artı sekiz çarpı kırk, sekiz kere dört otuz iki, üç yüz yirmi bölü dokuz yani üç yüz yirmi iki bölü dokuz olacaktır ki zaten B şıkkında olduğunu görmüştük. Yani B şıkkı diyebiliriz. Bilgileri verilen sülfürik asit çözeltisinden alınan yüz mililitrelik örnek su ile bir litreye tamamlanıyor. Elde edilen çözeltinin denklemine göre yeterli miktar alüminyum ile reaksiyonu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dördüncü soruda biz burada H iki S O dördün derişimini hesaplamıştık. Yani molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A'dan. Burada yoğunluğu, yüzdeyi ve M A yerine yazarak molaritenin altı molar olduğunu bulmuştuk. altı molarlık bir çözeltim var. Şöyle bir çözelti ve bundan yüz mililitre alıyorsunuz. yüz mililitrelik kısmı da yine altı molardır. Peki buradaki molünü bulalım. Molarite eşittir N bölü V. altı molar altı eşittir N bölü hacmi yüz mililitre yani sıfır virgül bir litre. Yani buradan alınan H iki S O dört sıfır virgül altı mol.
Tabi sıfır virgül altı mol aldınız. Hacmi bir litreye tamamladınız. Derişim de sıfır virgül altı molara düştü. Şimdi biz molle hareket edeceğiz burada. Yani elimizde sıfır virgül altı mollük H iki S O dört var. Yeterince alüminyum eklemiş. üçe sıfır virgül altı ise ikiye de o zaman sıfır virgül dört mol alüminyum eklemiş anlamına gelir. sıfır virgül dört mol alüminyum da M bölü M A'dan alüminyum M A'sı yirmi yedi. yirmi yedi ile sıfır virgül dördü çarparsak yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz. Dolayısıyla on virgül sekiz gram alüminyum harcanır ifadesi doğru. Sülfat iyonunun mol sayısı zamanla azalır demiş. Şimdi sülfat başlangıçta H iki S O dördün biz sıfır virgül altı mol olduğunu söylemiştik. E, sülfat birebir ayrıştığı için sülfatın da molü, yani N sülfat başlangıçta yine sıfır virgül altı moldü. Şimdi tepkime sonucunda buradaki H iki S O dördün tamamı tükendi ve alüminyum sülfat oluştu. Alüminyum sülfat da üçe sıfır virgül altı ise bire sıfır virgül iki mol oluştu. Ve buradaki alüminyum sülfat da suda iyonlarını ayrıştığı zaman alüminyum üç artı iki tane artı üç tane de S O dört iki eksi olarak iyonlarını ayrışacak. Bu sıfır virgül iki molarsa üçe de bu yine sıfır virgül altı molarsa değil molse tabii ki. bire sıfır virgül iki molse üçe sıfır virgül altı moldür. Dolayısıyla sülfat son durumda da sıfır virgül altı mol, ilk durumda da sıfır virgül altı moldür. Dolayısıyla sülfat iyonu mol sayısı zamanla azalır değil, zamanla değişmemiş oluyor. Normal koşullarda on üç virgül kırk dört litre H iki gazı oluşur demiş. Şimdi burada ikiye sıfır virgül dört, üçe sıfır virgül altı ise üçe yine sıfır virgül altı mol H iki oluşacak. E normal koşullarda bir mol yirmi iki virgül dört litre yer kapladığına göre sıfır virgül altı mol acaba kaç litre yer kaplar? Buradan sıfır virgül altı ile yirmi iki virgül dördü çarparsanız on üç virgül kırk dört elde edersiniz. Dolayısıyla normal koşullarda on üç virgül kırk dört litre H iki gazı oluşur ifadesi de doğru. Yanlış olan yalnızca iki B şıkkı diyebiliriz.